Evet arkadaşlar, güneşlik tamiri için ben bunu kendim hallettim. Bir, e, bazı arkadaşlar da videosunu istedi. Onları da ayrıca atacağım. Grupta da paylaşacağım. Şimdi şu görmüş olduğunuz e, zaten bu içi şey geçiyor buraya. Bu zaten çıkabiliyor, geçiyor. E, şimdi şuradan parmağımın olduğu yerden şöyle görebiliyor musunuz? Heh, şuradan bunu söktükten sonra maket bıçağıyla şu kadar kesiyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Ha diyeceksiniz ki burası kesiliyor. E, izi kalıyor mu? E, bali ile güzel yapıştırdıktan sonra çok ince bir şekilde iz kalıyor ama zaten bu kapandığı zaman bu görünmüyor zaten. Yani dışarıdan da görünmüyor. Şimdi benim bozuk olan sol taraf değil de burasıydı. Yani şuradan aynı zaten, fark etmiyor. Benim bozuk olan buydu mesela. Şimdi bak buradan kesiyorsunuz. Bunun içinde bir demir var arkadaşlar. Bakın. Bu hiç durmuyordu. Şu anda bu sağlam. Bu zaten bozulmamıştı. Sol taraf, şoför tarafı. Şimdi buradan kesiyorsunuz arkadaşlar böyle maket bıçağıyla şu kadar. Zaten bu kadar giriyor içine şu. Bunun içinde e, şunun karşılığı olan böyle e, bir demir var orada. Zaten o kırılıyor. O demiri oradan alıyorsunuz. E, şeyden içinden çıkartıyorsunuz. Herhangi bir kaportacıda onlarda hassas kaynaklar var ya, sarı kaynak deniyor galiba, tam emin değilim. Onu oradan böyle güzel ince bir şekilde kaynattırıyorsunuz. Fakat e, taşlamasını iyi yaptırmanız lazım. Yani böyle o e, kaynağın oluşturduğu cürüf var ya, o cürüfü güzel temizlemesi lazım. E, ince bir E ile, E sistemiyle ben öyle yapmıştım. Onu güzel temizledikten sonra o demiri e, yerine buraya takıyorsunuz. Ondan sonra geçiriyorsunuz. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi. Burası zaten benim sağlamdı. Bozuk olan yer burasıydı. İşte bakın şu an izde yani şu kadar bakın. Bura açıldı aslında, bu kadar değildi bu. Tekrardan söküp ben bunu tekrar yapıştırabilirim aslında. O kadar da önemli değil. Yani şöyle kavuşuyor aslında bu baliyle. Zaten görünmüyor arkadaşlar. Bu dışarıdan da görünmüyor. Sırıtmıyor yani. Durum bu arkadaşlar. Hiç gerek yok güneşlik aramaya, etmeye. Ee, sistem gayet basit. Dediğim gibi buradan kesiyorsunuz. İçindeki demiri çıkartıyorsunuz. Kaynattırıyorsunuz. Güzel e, kaynağın cürufunu temizliyorsunuz. Yerine takıyorsunuz. Bu buraya geçiyor arkadaşlar. O zaten demirin amacı o. O kırıldığı zaman demir genişliyor içinde, bunu tutmuyor. Ama demiri böyle birleştirip kaynattığınız zaman o orada tutuyor, oturuyor yerine.